bir kadınla en çok kimin birlikte olabileceği konusunda bir yarışma yapılıyormuş. Dayanırsa kadın, dayanamazsa yarışmacı büyük ödül alacakmış. Bizim Kemal de oradaymış. Her postadan sonra duvara çarp atılıyormuş. Alman başlamış. Bir, iki, üç tıkanmış. İngiliz başlamış. Üç, beş, yedi o da tıkanmış. Fransız 15-20 derken o da kalmış. Sıra gelmiş bizim Kemal'e. Kemal başlamış. 70-80-90 durmak bilmiyor. Kadın bakmış iş kötüye gidiyor. Kemal'in duracağı yok. 95'inciyi yaparken kadın yok efendim bu 94 diye tutturmuş. Kemal olur mu hanımefendi 95 oldu. Burada boşuna mı çarpatıyoruz sayıyoruz dese de kadın dinlememiş. Hayır bu daha 94 diyormuş. En sonunda bizimki zıvanadan çıkmış. Başlarım şimdi çarpına da sana da. Sil hepsini sıfırdan başlıyoruz zamana koyduğum dedi.